Merhaba arkadaşlar, yazım kuralları konusuyla devam ediyorum. İki tane görsel görüyorsunuz. Üstteki görsel bizim mahalledeki konteynerden alındı. Alttaki görselde bir maç öncesi seremoniye ait. Peki bu cümlelerdeki, bu görsellerdeki yazım yanlışları neler? Şimdi onları konuşacağız. Burada Türkiye Sakatlar Derneği demiş. Altta da Mehmetçik Vakfı demiş. Buradaki yanlışları ben size çok kısa bir şekilde şöyle özetleyeyim. Eğer bir kurum adı varsa kurum adının hepsi büyük harfle yazılır ve kurum adına gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Burada Türkiye Sakatlar Derneği'ne derken gelen yönelme eki, Mehmetçik Vakfı'nın derken buradaki tamlayan eki kesme işaretiyle ayrılmış, yanlış olmuş. Bunun doğrusu nasıl yazılır? Misal şöyle bir örnek verelim. Diyelim ki Atatürk Lisesi'nden mezun oldum diyeceksiniz. Atatürk Lisesi derken kurumun adını büyük yazıyorsunuz. Atatürk Lisesi'nden derken gelen ayrılma ekinde bitişik yazıyorsunuz. Tekrar ederim, eğer bir kurum adı varsa kurum adı büyük harfle yazılır ve gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz.